Hepinize selamlar sevgiler dostlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda bilgisayarda D N S ayarları nasıl yapılır bunu anlatacağız. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Evet dostlar, şimdi masa üstüne geldik. Şimdi buradan alttan internete tıklıyoruz. Direkt şuradaki panele ses ve internet ve buradan tüm ayarlara gidiyoruz. Daha sonra ağ ve internet diyoruz arkadaşlar. Wi-Fi kullanıyorsanız Wi-Fi seçeneğini seçerek aynı işlemlere devam edeceksiniz. Burada ağ ve internet bölümünden Ethernet'e tıklıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar burada I P atamasının altında D N S sunucu ataması var. Düzenle diyoruz. Burada el ile girilen seçili bende ama size otomatik büyük ihtimalle. Bunu el ile girilen seçeneğine çeviriyorsunuz ve burada yazan D N S numaralarını yazıyorsunuz. I P v dördü açıp sonrasında I P v altı Türkiye'de çok yaygın bir seçenek hala değil maalesef. Ama ve lakin yine de bu seçeneği de açıp buradaki verdiğim D N S numaralarını yazarak girebilirsiniz. Bu numaralar açıklamada bulunacak. Bunları girerek D N S'inizi aktifleştirmiş oluyorsunuz.
Evet, videomuz bu kadardı dostlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve diğer içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olup zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.